Altındaki yükselişin temel nedenleri arasında küresel ekonomik belirsizlikler, jeopolitik riskler ve enflasyon beklentileri yer alıyor. Yatırımcıların güvenli liman olarak altına yönelmesi, talebi artırarak fiyatların rekor kırmasına yol açtı. Altın fiyatları gün boyunca dalgalı bir seyir izledi. Sabah saatlerinde dört bin beş yüz kırk altı Türk Lirası seviyesinden başlayan fiyatlar, hızlı yükselişlerle dört bin altı yüz on bir T L'ye ulaştı. Yatırımcıların alım-satım tepkileri ve küresel haber akışları bu hareketlilikte etkili oldu. Uzmanlar, altın piyasasında yaşanan bu hareketliliğin yatırımcılar için dikkatli bir takip gerektirdiğini belirtiyor. Yatırımcıların piyasa trendlerini yakından izlemeleri ve risk toleranslarını göz önünde bulundurmaları tavsiye ediliyor. Altının yatırımcılara en çok kazandıran araç olduğunun altını çizen finans uzmanı İslam Memiş, gram altın için uzun vadeli beklentisini paylaşmıştı. Yıla üç bin elli liradan başlayan gram altın dört bin dört yüz yirmi liraya yükseldi. iki bin yirmi altıda altı bin lira seviyesini görecek. Uzun vadeli yatırımcı alırken kenara koyar, kısa vadeli dalgalanmalara bakmaz. Altın fiyatlarındaki tarihi rekor yükseliş sürüyor ve yatırımcıların dikkatini çekiyor. Son haftalarda nispeten sakin seyreden altın piyasasında geçtiğimiz hafta itibarıyla önemli bir yükseliş trendi gözlemlendi. Salı gününden itibaren sert bir yükseliş ivmesi kazanan ons altın fiyatı, Cuma günü üç bin dört yüz elli üç dolar seviyesine ulaştı. Yurt içinde gram altın fiyatı da salı günü dört bin dört yüz otuz altı Türk Lirası seviyelerindeyken, dört gün üst üste tarihi rekorlar kırmaya devam etti. Uzun süredir aşılmayan dört bin beş yüz Türk Lirası direncini geçen gram altın, Cuma günü dört bin beş yüz altmış dokuz Türk Lirası seviyesine yükselerek tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Bu rekor yükselişin nedenleri ise uzmanlar tarafından tartışılıyor ve yeni hedefler belirleniyor. Üçüncü Göz Danışmanlık Kurucusu Hikmet Baydar, piyasalara ilişkin yaptığı değerlendirmede, ons altındaki yükselişte Fed'in faiz indirimi beklentisi ve artan siyasi baskının etkili olduğunu belirtti. Baydar, Milliyet nokta com nokta tr yaptığım bir önceki yorumumda, ons altında üç bin dört yüz on bir dolar seviyelerinde bulunan direncin görülme ihtimalinin yüksek olduğunu ifade etmiştim. Cuma gününe üç bin dört yüz dört dolar seviyesinden başlayan ons altın kapanışı üç bin dört yüz kırk yedi yetmiş beş dolar seviyesinden yaparak haftayı bu fiyatla tamamladı. Bu hareketin arkasında en önemli sebep Fed üzerine kurulan faiz indirimi, siyasi baskının artmasıdır. Bu nedenle bir yandan faiz indirimleri satın alınırken, diğer taraftan da Fed-Trump siyasi çekişmesinin Fed kararlarına etkisi de sorgulanmaya başladığı için dolara olan güven de zedelendiğinden güvenilir liman olan altına geçişi de bu durum tetiklemektedir, dedi. U B S'nin, Fed'in siyasi baskılar altında kalmasının ekonomiye olumsuz etkiler yaratabileceği uyarılarında bulunduğunu da hatırlatan Baydar, dolardan altına geçişin devam etme olasılığını yüksek görüyor. Gram altının dört bin altı yüz Türk Lirası seviyelerine ulaşabileceğini ve hatta Fed'in faiz indirimi kararı ve ons altındaki yükselişin devam etmesi durumunda beş bin Türk Lirası seviyesini de görebileceğini öngörüyor. Altın fiyatları hareketli günler yaşamaya devam ederken altın yatırımcısının da radarında.
Rakamlar son günlerde yükseliş yönlü hareket gösterirken özellikle gram altın fiyatı, çeyrek altın fiyatı ve ons altın fiyatı dikkatle takip ediliyor. Gram altın en yüksek seviyesini test ederken ons altın da üç bin beş yüz dolar seviyesine yaklaştı. Altın fiyatlarında yaşanan yükselişte küresel ekonomide yaşanan gelişmeler ve jeopolitik risklere dair belirsizlikler etkili olmaya devam ediyor. Peki, Ağustos ayında altının performansı nasıl oldu? Altının ons fiyatı, Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerinin Fed'in gelecek ay faiz oranlarını düşürebileceği beklentilerini güçlendirmesiyle Nisan ayından bu yana en iyi aylık performansını göstererek aylık bazda yüzde dört virgül sekiz yükseldi. Temmuz ayında dört bin iki yüz doksan dokuz T L'den kapanış yapan gram altın fiyatı, Ağustos işlemlerini de dört bin beş yüz altmış T L'den tamamladı. Böylece altın yatırımcısı geçen ay yüzde altı virgül sıfır getiri elde etti. Türkiye Gazetesi'nde yer alan habere göre, Ağustos'ta yüzde altı virgül sıfır yükselen gram altın en fazla kazandıran yatırım aracı olurken onu yüzde beş ile borsa, yüzde üç virgül otuz beş ile euro, yüzde üç ile Türk lirası mevduat ve yüzde bir virgül yirmi altı ile dolar takip etti. Altın fiyatları, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, F E D, bu ay açıklayacağı faiz kararında indirimi beklentilerinin artmasından destekle zirveye tırmandı. Altın fiyatları yeni haftanın ilk günü dört ayın en üst seviyesine çıktı. Gram altın geçen hafta dört bin beş yüz lira destek noktasını aşarak rekor kırmıştı. Ancak yeni haftaya kendi rekorunu kırarak girdi. dört bin altı yüz liranın üzerine çıktı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş geçen hafta altına ilişkin değerlendirmesinde, gram altında yeni hedef noktasının dört bin altı yüz elli Türk lirası olduğunu söylemiş ve Kasım ayına kadar yükseliş trendinin süreceğini bildirmişti. Gram altının dört bin üç yüz doksan beş lira seviyelerine indiğini anımsatan İslam Memiş işte, orada alım yapan arkadaşlarımız iyi bir hamle yaptı. Yine eğer nakide ihtiyacı yoksa beklemeye devam etmesi gerekiyor. Ancak ev alacak, araba alacak, altın fiyatlarının yükselişini bekleyen arkadaşlarımız varsa buradan satışlarını değerlendirebilir, diye konuştu. Memiş bu açıklamayı yaptığında gram altın dört bin beş yüz lira sınırını zorluyordu. Memiş, gram altında Kasım ayına kadar yükseliş beklediğini ifade etti. Öte yandan rekor kıran sadece altın değil. Gümüş de ons başına kırk doların üzerine çıkarak iki bin on birden bu yana en yüksek seviyesini gördü. Küresel ekonomide dalgalanma devam ederken, yatırımcıların odağı üç kritik metal altın, gümüş ve bakır üzerinde yoğunlaştı. Morgan Stanley'nin altın tahminini üç bin sekiz yüz dolara yükseltmesi, gümüşün kritik eşiklerde hareket etmesi ve bakırda arz talep dengesine dayalı öngörüler, yeni bir metal döngüsü tartışmalarını hızlandırdı. Ons altın tarihi zirve olan üç bin beş yüz dolara yaklaşırken, yeni haftaya üç bin dört yüz elli dolar seviyesinde başladı. Morgan Stanley, zayıflayan dolar ve jeopolitik belirsizliklerin etkisiyle iki bin yirmi beşin son çeyreğinde altın fiyatlarının üç bin sekiz yüz dolara ulaşabileceğini öngörüyor. Bu beklenti, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın olası faiz indirimleriyle birleşerek güvenli liman talebini güçlendiriyor. U B S, J P Morgan ve Citi'de iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı döneminde altının üç bin beş yüz dört bin dolar aralığında seyredeceğini değerlendiriyor.
Ayrıca merkez bankaların alımları ve E T F talebindeki artış da yükselişi destekliyor. Gümüş, Ağustos ayında otuz dokuz virgül doksan yedi dolara çıkarak on dört yılın zirvesini gördü. Ancak en dikkat çekici gelişme, aylık ve üç aylık kapanışlarda rekorların kırılması oldu. Gümüş, iki bin on bir zirvesinden bu yana tüm kapanış seviyelerini aşarak bin dokuz yüz seksenden bu yana oluşan dev bir fincan kulp formasyonunun eşiğine geldi. Analist Mike Maloney bu hareketi nesiller boyu sürecek bir çıkışın başlangıcı olarak yorumladı. Piyasalarda artık kırk doların aşılması konuşulurken, Suudi Arabistan'ın elli yıl sonra rezervlerine gümüş eklemesi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin gümüşü kritik mineraller listesine alması talep yönlü beklentileri artırıyor. Mike Maloney, gümüşün kısa vadede elli doları görebileceğini öne sürerken, Discovery Alert uzmanı John Zade, Şubat iki bin yirmi altıda fiyatların elli dolara ulaşabileceğini hesaplıyor. Bakır fiyatları kısa süreli dalgalansa da orta ve uzun vadeli görünüm pozitif. Amerika Birleşik Devletleri'nin gümrük politikalarındaki değişiklikler geçici oynaklık yaratsa da U B S, iki bin yirmi altı ortasına kadar fiyatların ton başına on bin beş yüz dolar üzerinde kalacağını tahmin ediyor. Goldman Sachs ve Bank of America, elektrikli araç üretimi, yenilenebilir enerji yatırımları ve veri merkezleri kaynaklı talebin bakırı yukarı taşıyacağını vurguluyor. Şili'nin Devlet Bakır Komisyonu Cochilco ise daha temkinli bir tahminle pound başına dört virgül otuz dolar seviyesini koruyor. Altın, gümüş ve bakırda fiyatların seyrini belirleyen temel unsur küresel belirsizlik olarak öne çıkıyor. Enflasyon endişeleri, merkez bankaların politikaları, Çin'in teşvikleri ve kritik mineraller listelerindeki değişiklikler, metallerde yeni bir yükseliş dalgasına işaret ediyor. Uluslararası piyasalarda ons altın yükseliş trendini sürdürüyor. Para ve altın uzmanı İslam Memiş, üç bin beş yüz dolar seviyesinin test edildiğini belirtirken, yatırımcılara bu seviyelerden altın almamaları yönünde uyarıda bulundu. Memiş, gram altının da yeni rekorlar kırmaya devam ettiğini ve dört bin altı yüz elli lira hedefinin takip edildiğini ifade etti. Ons altın şu an üç bin dört yüz yetmiş yedi dolar seviyesinde bulunuyor. üç bin beş yüz dolar seviyesi daha önce de radarımızdaydı. Ancak Memiş, bu haftanın özelinde altın almak için erken olduğunu ve yatırımcıların bir tur daha beklemeleri gerektiğini söyledi. Gram altın ise dört bin beş yüz doksan dokuz liraya yükseldi. Memiş, dört bin altı yüz ve üzerinde bu hafta gram altın alınmaması gerektiğini, yukarı yönlü hareketlerin yıl sonuna kadar devam edebileceğini ifade etti. Altın elinde olan yatırımcılar satmalı mı sorusuna ise hayır. Nakite ihtiyacınız yoksa bekleyin yanıtını verdi.